Esenyurt'ta ev almak isteyen bir kadın iddiaya göre 20 bin lira kaparo bedeli vermesine rağmen ev başkasına satıldı. Ödediği 20 bin lirayı emlakçıdan geri isteyen kadın hem ret cevabı aldı hem de hakaret işitti.
Esenyurt'tan bir daire almak istemiştim. Küçük bir artı bir. Ee, bir emlak şirketine gidip sözleşme yaptık, anlaştık. Kapora karşılığı benden 20 milyar para aldılar.
Hı hı.
Ee, sonra evi başkasına sattılar. Öğrendim. 8 ay boyunca beni oyaladılar. 2 ay önce gittim. Ee, İranlı bir kadına satmışlar aynı daireyi.
Hı hı.
Sonra gidip ofislerine gittim e, konuşmak için.
Hı hı.
Ondan sonra bizim haberimiz yok diyorlar. Olaydan haberimiz yok. Başka emlakçı satmış. Bizim haberimiz yok diyor iddia ediyorlar.
Yani siz bize hiç gelmediniz mi demek istiyorlar? Ya da o daireyi başkası satmış diyorlar.
Yok başka emlakçı başkası satmış bizim haberimiz yok diyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra ben ofislerine gittiğimde işte onları bekliyorum konuşmak için tekrar dedim o zaman paramı iade edin bana geriye diye.
Hı hı. Kaç para verdiniz efendim?
20 milyar verdim.
Evet.
Kapora karşılığı işte. Ee, 215 milyarda aldığım daire.
Hı hı.
Ee, İranlı kadın 250 milyara satmışlar.
Anladım.
Kadın dedi iki ay önce ben satın aldım. Resmi tapu bende dedi. Bunlar da şey kendi savunmaları e, biz tapuya başvuru yaptık sen tapuya gelmedin hizmet bedelini alırız diyorlar içinden.
Hı hı.
Tamam diyorum hizmet bedelini de al tapu, e, tapu başvurusu yaptım diyor bana bir düzenek göndermiş e, telefondan WhatsApp'tan.
Hı hı.
E, onu da gösteriyorum bilen kişilere. Onlar diyorlar ki abla bu bir düzenek e, bu aslı değil.
Yani sizi kandırmaya çalışıyor o noktada da.
Bizi kandırmaya çalışıyor.
Evet.
Ondan sonra bir firma diğer e, evi yapan firma is- is- bir isim daha var.
Hı hı.
Bir kişi ondan bahsediyor.
Hı hı.
Ben aradım taradım adamı buldum. E, yüzleştirdim bunları ofisine götürdüm yüzleştirdim. Adam dedi bana verdiğinizi iddia ediyormuşsunuz 20 milyarı. Ne zaman bana böyle bir para verdiniz dedi. Ve adamın bana ifadesinde benim gördüğünde bu şey ben onu bulduğumda siz misiniz Emine Hanım dedi. Buraya polis çağıran kişiler dedi. Evet dedim. Ondan sonra e, işte bir 10-15 dakika görüştük adamla.
Mikrofonu tutar mısın? Hı hı.
Ben de dedim siz benimle gelir misiniz ofislerine dedim yüzleştirmek için. Gelirim tabii ki dedi.
Hı hı.
Sağ olsun geldi.
Peki efendim şunu söyleyeyim. Bu uzun bir süreç ama yani, eee, sizi 20 milyarınızı aldılar.
Hı hı.
Siz diyorsunuz ki içinden kapora parasını alın. E, gerekli pa- hizmet bedeli kesin.
Evet öyle diyorum. Hizmet bedelini alın diyorum.
Onu da vermiyorlar.
E, Vermiyor hiçbir şekilde.
Peki efendim dava açtınız mı?
Dava açtım evet. Savcılığa nitelikli suç, e, nitelikli dolandırıcılıktan suç davasında bulundum.
Hı hı.
Noterden ihtar çektirdim. Hiçbir şekilde umurlarında değil, umursamıyorlar.
Büyükçekmece'ye galiba başvurdunuz.
Evet, Büyükçekmece.
Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığına.
Hı hı.
Hı hı.
İşte e, ofislerinde beklerken dediğim gibi e, darp edildim bir tane çalışanları tarafından. E, polisler tekrar geldi. Hepimizi birlikte götürüp ifadelerimizi aldılar.
Hı hı. Bu şekilde oldu süreç.
Bu şekilde oldu evet. E,
Peki efendim, eee, daha sonra araştırdığınızda o firmaya yönelik herhangi bir şikayet daha var mıymış başka vatandaşlar?
çok daha fazla var. Evet internetten araştırdığım kadarıyla e, gördüğüm kadarıyla orada şikayet var. Girdiğinizde zaten
Hı hı. Aynı firma.
Aynı firma evet. Aynı firma ve onlarca insan var.
Anladım. Peki.
Yani 200 bin civarında paralar vermişler ve geri asla iade etmemiş bu insanlar bu paraları, aldıkları parayı.
Hı hı.
Aynen bana yaptıkları gibi
Yani aynı evi iki ayrı kişiye satıyorlar.
ayrı kişilere satıyorlar.
Size de sizi de kaporanızı vermeyerek sizi bir şekilde oyalamaya çalışıyorlar.
Oyalıyorlar. Aynen hastanedeyim.
Hı hı.
Ee, çocuğum ameliyat oldu. Ben ameliyat oldum. Böbreğim çürüdü.
Hı hı.
E, sunumdayım, müşterideyim, anlaşmadayım. Sürekli bir oyalama derdindeler. Yok patronumuz gelecek parayı verecek. Yok biz müteahhite parayı verdik. Dediğim gibi müteahhiti buldum.
Hı hı.
Geldi adam yüzleşti benimle dedi. E, bana verdiğinizi iddia ediyormuşsunuz 20 bin lirayı dedi. Ben de tapu vermeden asla böyle bir para almam. Ondan sonra adamı aradı. İlk beni adam gördüğünde diyor ki e, bir tanesi onu aramış.
Hı hı.
E, abi demiş sen demiş e, bize gel birlikte gidelim tapu dairesine resmi tapu başvurusunu yapalım. Kadından hizmet bedelimi alacağım diyormuş.
Evet.
Yani bana gönderdiği düzeni kendi ağzıyla ortaya çıkartıyor.